Telefonunuzun ekranı ya da herhangi bir dokunmatik ekran onu dokunduğunuzda sizin dokunduğunuzu nereden biliyor? Bu nasıl bir büyü böyle? Aslında büyü falan değil. Bir zamanlar telefonunuzun ekranı sadece kumdan ibaretti. Evet, bildiğiniz kum. Ama bilim ve teknoloji sayesinde o kum buna dönüşüyor. Peki nasıl mı oluyor? İlk olarak yüksek saflıkta silika kumu eritiyorsunuz ve bir kalıba döküyorsunuz. Ve karşınızda cam oluşuyor. Ama bu camın tabii ki eksileri var. Çok kolay kırılıyor. Bu yüzden bu cama kimyasal bir makyaj yapıp çok daha sağlam bir hale getiriyoruz. Buna da Gorilla Glass deniyor. Peki ya dokunmatik ekranlar? İki tür dokunmatik ekran var. Telefonunuz ve Burger King kioskları. Sipariş vermek için kullandığınız. Öncelikle Burger King kioskundan bahsedeyim. Bu ekranın iki katmanı var. Genellikle üstte plastik ve arkası da cam oluyor. Her iki parça da iletken bir malzemeyle kaplanıyor. Yani siz dokunduğunuzda elektrik üretiyorlar. Eğer birini diğerinin biraz önüne koyarsanız bir dokunmatik ekran elde ediyorsunuz. Tamam, şimdi ekranımız onu dokunduğumuzda dokunulduğunu biliyor. Ama nereye dokunduğunuzu nereden anlıyor? Az önce bahsettiğim kaplama aslında çok hassas ve ızgara şeklinde. Böylece ızgaranın hangi noktasına dokunursanız oraya elektrik gidiyor ve bu bilgiler işlemciye gönderiliyor. İşlemci ise ekranın o kısmında yapılması gereken herhangi bir işlem varsa bunu yapıyor. E tabi bu sistemin de sorunları var. Mesela çalışması için bazen fazlaca kuvvet uygulamanız gerekiyor ama çok dayanıklı ve uzun ömürlü. E tabi bu yüzden şirketlerin hepsi de bunu kullanıyorlar. Peki ya telefonunuz, akıllı saatiniz, dokunmatik ekranı olan herhangi bir ürününüz nasıl çalışıyor? Bu tür dört katmandan oluşuyor. En üst katman videonun başında bahsettiğim gibi dümdüz cam. Hiçbir özelliği yok. Sadece kırılmaya karşı dayanıklı. Ama bu camın altında şeffaf, yalıtkan iki elmas şeklinde ızgara var. Açıklaması daha kolay olması için bunları renkli yapacağım. Izgaralar elektriği çok iyi tutan I T O adlı bir malzemeden yapılıyor ve bu aslında kiosklarda az önce bahsettiğim maddenin aynısı. Ancak bu sefer camın altında tek başına duruyor. Alt ızgaraya yakından bakarsak bir sürü küçük elektronun durduğunu görüyoruz. Çünkü iki ızgara arasında bir yalıtkan var. Bu yüzden elektronlar bir nevi sıkışmış durumdalar. Bu elektronlar hareket edemediği için bir negatif elektrik alanı oluşturuyorlar. Bu da üst tabakadaki pozitif yüklerin depolanmasına neden oluyor. Biz buna kondansatör, elektrik alanı oluşturuyor ve birçok şeyde kullanılıyor. Bu yüzden kondansatörün yanına eğer elektriği çeken bir şey, örneğin bir sosis koyarsanız elektrik alanı bozuluyor ve üst tabakadaki pozitif yükün miktarı değişiyor. Telefonunuz ise her bir üst elmasın üzerinde ne kadar yük olması gerektiğini tam olarak bildiği için eğer bir yerde bir yük azalırsa hemencecik hızlı bir hesap yapıyor ve X kırk beş Y yüz kırk koordinatlarında bir değişiklik var diye bir bilgi gönderiyor işlemciye. İşlemci de bakıyor, eğer o koordinatlarda yapması gereken bir şey varsa bunu yapıyor. Mesela buraya tıkladığınızda hiçbir şey olmuyor. Ama buraya tıkladığınızda bana abone oluyorsunuz. Peki dokunmatik ekranlar neden parmaklarla ve sosislerle çalışıyor da eldiven taktığınızda bir anda çalışmıyor? Ayrıca elleriniz ıslakken ekrana dokunduğunuzda niye bir sürü yer aynı anda basıyor? Çünkü parmağınız ve sosis elektriği iletiyor. Yani parmağınız telefona dokundurduğunuzda kondansatörden gelen elektrik kelimenin tam anlamıyla parmağınızın içinden geçiyor ve yükte bir değişiklik oluyor. Eldiven yalıtkan olduğu için elektrik onu görmezden geliyor ve yükte bir değişiklik olmuyor. Peki ya su? Su elektrik iletmiyor mu? Evet, iletiyor.
Ama elleriniz ıslakken su aynı anda birden fazla noktada aktif hale geliyor ve telefonunuzun kafası çok karışıyor. Ekstra olarak ekranların nasıl çalıştığını merak ediyorsanız onlar da eğer ki bir ekranın çok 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 yakından bakarsanız piksel denen şeyi görüyorsunuz. Pikseller kırmızı, yeşil ve mavi renkten oluşuyor ve pikselin kırmızı olmasını istiyorsanız yeşil ve maviyi tamamen karartıyorsunuz. Mor olmasını istiyorsanız yeşili tamamen karartıp yüzde elli kırmızı yüzde elli mavi yapıyorsunuz. Yani bu üç renkte herhangi bir rengi oluşturup herhangi bir görüntüyü ekrana verebiliyorsunuz. Çünkü telefonunuzun ekranında milyonlarca piksel var. Bugünlük bu kadardı. Eğer merak edip araştırıp videosunu yaptığım bu gibi konuları daha fazla görmek istiyorsanız abone olabilir, videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.